Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda REDMI Note on beş beş G'niz şarj olurken anormal şekilde ısınıyorsa ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle cihazınızı hızlı şarj yöntemiyle şarj ediyorsanız bunun tamamen normal olduğunu unutmamanız gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi güç ısı üretir. Yani endişelenmeyin. Ama eğer telefonunuz aşırı ısınırsa bu normal değil. Aslında bu iş normal değil. Şimdi cihazımızın kilidini açalım. Tabii ki biraz beceri sorunum var. Ve şimdi buradayken doğrudan ayarlara gitmemiz gerekiyor. Burada aşağı kaydırıp batarya bölümüne gitmemiz gerekiyor. Yani şu sarı batarya simgesinin olduğu kısım ve burada şarj seçeneklerine dokunun. Burada kablolu şarj moduna dokunun ve burada standart yerine hızlı şarjı devre dışı bırakın. Yani hızlı şarjı kapatın. İlk olarak bunu yapın. Şimdi geri dönün ve burada aşağı kaydırın. Burada görebildiğim kadarıyla arka planda çalışan ve pil yüzdesini düşüren tüm uygulamalarınız var. Eğer burada herhangi bir uygulamanın anormal bir davranışını görürseniz, örneğin burada şöyle bir durum olabilir. TikTok elli, kırk, yirmi, hatta tüm gün boyunca telefonunuzu çok kullandığınızda on beş bile olsa yüzde on beş çok fazladır. Yani ilk olarak örneğin bu uygulamaya dokunun. Diyelim ki bu TikTok. Aşağı kaydırın ve arka planda uygulamaları kısıtlaya dokunun. Ardından tamama basın. Tabii ki bildirim almayacaksınız ya da bildirimler gecikecek ve bu uygulamanızın düzgün çalışmamasına neden olabilir. Ama biliyorsunuz, e, cihazınız neredeyse bozulmak üzereyken sorunlarını düzeltmek daha iyi değil mi? Bunun dışında tavsiye ettiğim şey orijinal şarj cihazı ve kablosunu kullanmanız. Temu, AliExpress gibi bazı yabancı şarj cihazlarını kullandığınızda mesela telefonunuzun ısınması normaldir. Çünkü onlar cihazınıza yanlış, yani yanlış miktarda güç gönderiyorlar ve telefonunuz bunu önlemeye çalışıyor ve ısınıyor. Ya da biliyorsunuz cihazınızı düzeltmek için sıcaklığı ölçüyor ve güç aktarımını ayarlıyor ve bu yanlış. Bu yüzden orijinal şarj cihazı ve kabloları kullanın. Mesela Redmi mağazasından alınanlar gibi. Ve telefonunuzu şarj olurken ya da ağır işlemler yaparken, örneğin oyun oynarken kullanmaktan kaçının. Burada kişisel olarak bu cihazda gördüğüm kadarıyla bir kılıfımız var. Bu cihazdan ısı dağılımını artırmak için kılıfı çıkarmayı deneyin. Cihazınızın daha serin kalmasını sağlamak için şu anda gördüğünüz gibi zaten serin olsa da. Ve son bir ipucu olarak şunu söyleyebilirim. Bunun normal olduğunu biliyorum aslında ama, e, telefonunuzu serin ve havadar bir ortamda şarj edin. Örneğin bir battaniyenin altında değil, çünkü bu yardımcı olur. Ve hepsi bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.